Çok güzel ya. İşte topraktan hemen.
Kerpiç. <laughs> Çok tatlı.
Çok güzel yani. Abi köydeyiz. <laughs> Çok değişik çarşı ya. Bak. Şuradan böyle çarşı. Böyle çarşı. Böyle çarşı. Ah, çok tatlı. Ulan bunlar da her yerde be.
<laughs>
Hippiler her yerde vallahi. <laughs> Ay. Çok zevkli ya şunu yapmak. Kesmek. Seyyar berber ya. Değişik. Nem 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 nem.
Que es reconocido en todo el mundo a través de fotografías y recuerdos. Esta es una verdadera portada de la exposición nacional de un ejemplo perfecto del estilo mestizo andino, la vecina, ¿cierto? A base de cal, poniendo, protegiéndole de las precipitaciones estivales y devolviéndole su llamativo color blanco. Algo que por supuesto se hizo de acuerdo con la comunidad, tras un diálogo constructivo.
Köyün arka mahallelerindeyiz ve köyün arka mahalle...
Gracias.
Biz salata istedik mi? Meyve salatası istemedik mi biz?
Demek ki bu salataymış. En sona da.
<laughs> Neyse. Neyse arka mahallelerindeyiz ve güzel bir yer. Böyle tatlış küçük dükkan. Vallahi adam İngilizce biliyor, Portekizce biliyor, İspanyol.
Üç menü var. E tabii burası çok turistik bir yer olduğu için mecbur.
Maşallah. Güzel bir yerdeyiz ya. Şimdi çok güzel bir menü yiyoruz. Menünün fiyatı Türk parasıyla otuz lira.
Maksimum.
Maksimum otuz liraya bir menü yiyoruz. İki tane, iki, iki garnitür var. Salata da garnitüre giriyor aslında. Üç garnitür var. Bir tane ana yemek var. O da ana yemek diye geldi. Böyle bir şey. Süper.